Yeni güne başladık. Sabah saat 6'da uyandım. Hazırlanmam, çadırı toplamam yaklaşık 45 dakikamı aldı. Ama gece çok iyi bir gece değildi. Bataklık her tarafı zaten, Tuna Nehri'nin kenarları. Her tarafta domuz. Gece sabaha kadar böğürme sesleriyle uyudum. Sürekli bir şey kırma ve bir böğürme sesleri vardı. Ben ne yaptım? Herhangi bir şekilde üzerime gelmesinler diye küçük müzik kutusunu açıp çok düşük seviyede bir müzik açarak sabaha kadar müzik dinledik ister istemez. Zaten çok da uyuduysam 4-5 saat uyumuşumdur. Geri kalan sürede telefona baktım. Şöyle biraz tedirgindim. İlk gece olduğu için kampta hiç kimse yoktu etrafımda. Şu an devam ediyorum. Bugünkü hedefim Budapeşte. Bugün Budapeşte'de de bir kamping, hostel tarzı bir yerde kalmayı planlıyorum. İnşallah böyle bir yer bulabilirim. Şu an hava çok güzel. O kadar da sinek vardı ki anlatamam ya. Böyle bir sinek saldırısı, sabit durduğunuz anda etrafınızı sarıyorlar. Yani Allah'tan ben sineğe karşı çok hassas değilim ama gözünüze önüne bile bakamıyorsunuz. O kadar çok sinek. Her tarafım şu an sinek ölüsü. Videolarda da göreceksiniz zaten. Güzel bir gece değildi. Sinek hala var. Ama olsun, turumuz çok güzel. Devam ediyoruz. İşte iyice saklandı. Merhaba arkadaşlar. Bugün 80. kilometredeyim. Macaristan'a girdim. Tuna Nehri'nden Esztergom şehrine varmadan sağa ayrılıp şu an Budapeşte'ye doğru gidiyorum. Şu an bir Macaristan mezarlığı gördüm. Size de göstereyim dedim. Hepsinde çiçekler, mumlar. Yola devam edeceğiz. Hedef akşam Budapeşte'de de bir kampingde kalmak.
Gerçekleştireceğiz. Yaklaşık 35 kilometrelik bir yolum kaldı. 2 saat, 2,5 saatte tamamlamayı planlıyorum. Görüşürüz. Evet, 120 kilometre oldu. Budapeşte'ye geldik. Meşhur Tuna'mızda tekrar karşılaştık. Yaklaşık bir 40 kilometre civarında ayrı kalmıştık Tuna'dan. Şu an Tuna'nın yanındayım. Evet. Budapeşte'nin meşhur yapılarını karşıda görüyorsunuz. Tuna çok güzel akıyor. Evet, bugün için kalacak yeri bir kamping ayarladım. Duş alabilmek için birazdan oraya geçeceğim. Yaklaşık bir 10 kilometrelik yolum kaldı. Karşıda yolumda Budapeşte geldim. Bekle Belgrad. Evet, Budapeşte'deyiz. Mis gibi bir devlet binasını arkamıza alarak Tuna'yla birlikte bisikletimiz de burada. Çok iyi, hiç lastik patlamadı. İç lastiği değiştirmiştim dün. Kötü bir marka iç lastik vardı. Dün iyi lastik takarak problemi ortadan kaldırdık. Tuna karşımızda, parlamento binası arkasında, bisiklet yolumuz, insanlar, Budapeşte. Evet, mis gibi. Bisikletimiz de burada. Bugünkü yemeğimiz kuru fasulye. Çayımız demleniyor. İkinci günü de böyle kapatıyoruz. Toplamda 125 kilometre sürdük. Budapeşte'ye ulaştık. Budapeşte merkezdeyim şu anda.